Rüyada siyah kedi görmek nasıl yorumlanır? Rüya yorumuna geçmeden önce kanalımıza destek olmak adına videomuzu beğenip abone olursanız çok seviniriz. Rüyanızın detaylı tabirini öğrenmek istiyorsanız videomuzun yorum bölümüne yazabilirsiniz. Rüyada siyah kedi görmek, rüyayı gören kişinin, herhangi bir sebepten ötürü kalbinde tarif edilemez bir sıkıntı hissettiğine, bu sebeple sürekli bir huzursuzluk içinde kaldığına, adeta diken üstünde yaşadığına ve bu sıkıntılardan ve sorunlardan kurtulmak için sorunun çıkış noktasını bulması gerektiğine alamet eder. Rüyada kara kedinin saldırdığını görmek, rüyayı gören kişinin, hayatında çok işine yarayan sezgileri ile bir olayı önceden hissetmesine rağmen, yaşanacak olaylardan kötü bir şekilde etkileneceğine işaret eder. Zahmetli bir işe girilmesinden dolayı çok sıkıntı çekileceğine, ancak daha sonra doğru adımların atılması ve gereken kararların hızlı bir şekilde verilmesi ile çözüme kavuşulacağına, endişe duyulan konuların kısa zamanda çözüleceğine ve rahat bir nefes alınacağına delalet eder. Rüyada siyah kedi kovaladığını gören kimse, iş hayatında kendisini kandırmak isteyen, bunun için çabalayan kişilerden kurtulacağına, bu kişilerden gelecek kötülüklerden ve sıkıntılardan kaçacağına tabir eder. Rüyada siyah kedi yavrusu görmek, hayat içerisinde yaşanacak aldatma olaylarına ve yakın bir zamanda karşılaşılacak kötü sonuç doğuracak bir hile olayına tabir eder. Daha fazla video için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Siz de rüyanızın detaylı tabirini öğrenmek istiyorsanız videomuzun yorum bölümüne yazabilirsiniz.